Bir etkinlikle harflerin dikey doğruya ve yatay simetri doğrusuna göre yansımaları nasıl yapılıyor bir görelim daha iyi anlayabilmek için. Harfimizi çizdim. Üzerine şeffaf dosyamızın bir parçasını kesip hazırladım, koyuyorum. Bakın çiziyorum. Şeffaf dosyayı koyarak harfimizi çizdim. Şimdi simetri nedir? Yansıma nedir? Bu harfin bu tarafa yansıması şu şekildedir. Çeviriyoruz. Bakın şöyle değildir. Simetri doğrusundan ikiye katlanmış şekli böyledir. İzini çıkarıyorum. Evet, bu şekildedir yansıması. Hafif bir izi çıktı. Tahta kalemimle o izin üzerinden geçeceğim. Bu şekilde de çocuklara izah edebiliriz. Peki bu nasıl oluyor bakalım? Koyuyorum üzerine. Evet, simetri doğrumuza göre yerleştiriyorum poşetimi. Yerleştiriyorum ve üzerinden geçiyorum. Nasıl yansır dedik? Dönerek bu şekilde yansır. İkiye katlanmış şeklinin görüntüsü böyledir. Gördüğünüz gibidir. İzini hafif çıkartıp üzerinden geçeceğim. Evet, hafif bir şekilde izi görünüyor. Bu şekildedir. Bakın simetri doğrumuza göre S harfinin kafa kısmı doğruya yakın. Kuyruk kısmı doğrumuzdan uzak kısmı. O zaman yansımasının da baş kısmı doğruya yakın yerde olmalı. Kuyruk kısmı uzak yerde olmalı. Evet, yansıma bu şekilde değildir dedi. Döndürerek gördüğümüz şekli onun yansımasıdır. İzini çıkartalım. Üzerinden geçiyorum. Bakın baş kısmı doğruya yakın, kuyruk kısmı doğrudan uzak kısmı. İzini çıkarttım. Bu şekilde. En çok sıkıntı yaşanılan bölüm. Harflerin simetrileri. Yetişkinler bile sıkıntı yaşıyorken, bulamıyorken çocukların tabii ki zorlanması çok doğal. Şöyle yakından bakalım harflerimizin yansımalarını. Dikey simetri doğrusu ve yatay simetri doğrusuna göre bakın. Defter notu olarak bu şeklini paylaşacağım yine. Yardım alabilirsiniz.